Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz sınıfımızla ilgili konular. Evet, sınıfımızla ilgili konular neler olabilir bir bakalım. Bakın öğretmen diyor ki çocuklar biliyorsunuz her yerde kurallar vardır. Bizler de bu kurallara uyarız. Geçen sene sınıfımızın kurallarını hep birlikte belirlemiştik. Sınıfımıza yeni katılan arkadaşlarımız varsa bu kuralları onlara da öğretelim. Bizler de sınıfımızda nasıl davranmamız gerektiğini hatırlayalım. Bizim sınıfımızın kurallarını da hep beraber hatırlayıp konuşalım, tartışalım ve değiştirmemiz gereken kurallar varsa onları da değiştirelim. Hepiniz sınıfla ilgili konularda karar alma sürecine katılmalısınız. Görüşlerinizi söylemelisiniz. Eğer konuşmazsanız ne düşündüğünüzü bilemeyiz ve sesinizi duymalıyız. Ancak bunu yaparken uygun iletişim dili kullanmalısınız. Yani söz hakkı alırken, söylerken nazikçe söylemeli. Söz hakkı alırken de parmak kaldırmayı unutmamalıyız. Farklı görüşlere, önerilere saygılı olmak her şeyden önemlidir. Bu çok önemli. Zaten bütün konularımızda bunu size söylüyoruz. Hepiniz önerilerinizi söylediniz. Sonra çoğunluğun beğendiği önerileri kural olarak belirledik. Belirlediğimiz sınıf kurallarını tahtaya da yazabiliriz. Sınıfımızın kuralları: zil çalınca yerimize oturarak öğretmenimizi beklemeliyiz. Konuşmak için mutlaka parmak kaldırıp söz hakkı istemeliyiz. Öğretmenimiz veya arkadaşlarımız konuşurken onları dinlemeliyiz. Ders sırasında başkalarını rahatsız edecek davranışlardan kaçınmalıyız. Sınıfımızda farklı etkinlikler yapabiliriz. Örneğin her hafta sınıf panomuzun içeriğini yenileyebiliriz ve bunu öğretmenimizden izin alarak bir grup oluşturup biz yapabiliriz. Verilen ödevleri zamanında ve eksiksiz yapmalıyız. Okula hazırlıklı gelmeliyiz. Bu çok önemli. Gerektiğinde arkadaşlarımıza yardımcı olmalıyız. Arkadaşlarımızın haklarına, düşüncelerine saygı duymalıyız. Arkadaşlarımızın haklarına, düşüncelerine saygı duymalıyız. Onlarla iyi geçinmeliyiz. Giysilerimizin temizliğine, kişisel bakımımıza da özen göstermeliyiz. Sınıfımızın düzenli ve temiz kalmasına da dikkat etmeliyiz. Teneffüslerde sınıfımızı havalandırmalıyız. Bu da çok önemli bir nokta. Sınıfımızla ilgili konularda karar alma sürecine de katılmalıyız. Yani bana ne, ben söz hakkı almayacağım, söylemeyeceğim dememeliyiz. Mutlaka katılmalıyız. Katılırken de kurallara uygun hareket etmeliyiz. Nezaket kurallarına ve parmak kaldırma kurallarına, söz hakkı alma kurallarına, yani bir arkadaşımız konuşurken biz konuşmamalıyız. Tabii bunu da biliyorsunuz. Bu kurallara da uymalıyız. E, bu tarz kurallara da uyarsak sınıfta o kadar güzel bir ortam oluştururuz ki herkes mutlu, mesut bir şekilde eğitim hayatını sürdürebilir. Evet, bugünkü konumuz da bu kadar. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.